Hamburgerler geldi. Buyurun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Rica ederim. Afiyet olsun. Evet, başka bir isteğiniz?
Var. Telefon numara.
O biraz zor. Şöyle ki, benim sevdiğim bir kız var. Biraz cadıdır kendisi. Ya bir afra, bir tafra, bir kapris çok uğraştırıyor beni. O yüzden eğer size telefon numaramı verirsem beni kesin öldürür. Ama bense fazlasıyla gencim, çok da yakışıklıyım. O yüzden inan bana böyle bir sebepten ölmek istemem. Afiyet olsun, teşekkür ederim.
Vay. Demek sevgilin var ha? Kim bu şanslı kız? Okuldan mı yoksa?
Ha, aynen. Okuldan. Aslında Asiye de gayet yakından tanırdı ya kendisine.
Doruk ben tezgahı falan da temizledim. Sen de çöpleri at istersen.
Aa, ama bak burada sevdiğin kız hakkında konuşuyorduk.
Doruk çöpler.
Cadısın işte, cadısın.
Doruk, sen çıkabilirsin bu arada.
Olur, ben çıkayım. Asiye?
Yok, biz beraber kapatırız.
Sebep?
Aynı yerde oturuyoruz çünkü. Eve beraber döneriz diye konuştuk.
Anlıyorum.
Pardon, portakal suyu alabilir miyim?
Tabii hemen geliyor.
Eve giderken seni ben bırakırım. Arabada müzik dinleriz falan gibi hayallerim vardı. Gitsin başka bir yerde otursun ya. Taşınsın, hayret bir şey.
Ya Doruk lütfen. Ben burada çalışıyorum. Bir de Selim de bütün özelimi falan bilsin istemiyorum yani.
Özelim derken? Ha tamam o zaman ya. İyiymiş bu. Tabii ki.
Doruk ne yapıyorsun?
Anca bu gazla gidebilirdim, kusura bakma. Kolay gelsin.
İyi madem. Orhan'ım dayanamaz gelir beni alır diyorsan tamam sen bilirsin. Biz idare ederiz.
Ya zaten 2 gün idare edeceksiniz Nebahat Hanımcığım. Ben biliyorum onun ciğerini. 3 gün sonra gelir kapıya dayanır o.
Tamam o zaman. Gülcan'ın odasında beraber kalırsınız.
Kalırız kalırız, sen merak etme. Zaten 2 gün aç kalsınlar, üçüncü gün gelir kapıya dayanır bunlar. Ben biliyorum bunları.
Bak yalnız Şengül, biz böyle kızartma yemiyoruz çok fazla. Kilomuza dikkat ediyoruz.
Doğru doğru, sende böyle kilo almaya meyilli bir tip var zaten. E ben salata yap dedim, bak o götürmüş. Ondan yersin.
Aa, üstüme iyilik sağlık.